Abim beni affetti gülümsemesi mi bu?
Değil.
Ne o zaman?
İyi ki savrulmadan sana denk geldim gülümsemesi. Bir nevi teşekkür. Şimdi önce adamdan haklı olarak işkilleniyorsun. Sonra bana söylemiyorsun çünkü sinirlenip saçma sapan şeyler yaparım. Yine haklı olarak. Sonra gidip D N A testi yaptırıyorsun. Sonuçları almadan yine bana bir şey söylemiyorsun. Sonuçları alıyorsun. Kan bağım olduğu anlaşılıyor. Ondan sonra gelip bana söylüyorsun. İyi ki. Hayatımdaki en büyük iyi kisin. Her dağıldığımda topluyorsun beni ama bunun içinde değil.
Sen olsan sen de aynısını yapardın Akgün.
Ben Yağmur sana çok köşeli bir şey tarif ettim. Çok net bir konuşma yaptım. Bunlar niye?
İkimiz de hislerimizin peşinden koşuyoruz. Bir çıkar için yapmıyorum. Hesaplayarak, düşünerek yaptığım şeyler değil bunlar.
Ne hayatındayım ne değilim.
Evet, bir süre. Ama sonra yavaş yavaş azalırsın.
Azalır mıyım? Ben hiç hayatımda azalmanı istemiyorum. Senin hayatında da azalmak istemiyorum. Bitip gitmek istemiyorum.
Akgün, tamam. Bak biz bunları konuştuk. Yani elimi tutman, bana böyle güzel bakman... Yani bir şey ifade etmiyor artık. Günün sonunda ikimiz de kendi yollarımıza gitmek zorundayız.
Sen de istemiyorsun. Bakışlarından belli.
Nasıl bir açmaz bu?
Allah yardımcımız olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.